Bak Berkecan, okulda senden düşük seviyedeki çocuklarla oynamayacaksın, tamam mı? Sınıfta statünü koruyacaksın.
Bugün öğretmenin grupta paylaştı. Okuma yarışmasında altıncı olmuşsun. Bir daha böyle bir şey istemiyorum. Birinci olacaksın. Anlaştık mı?
Kızım, sandviç ve muz koydum beslenmene. Hepsini sen ye, tamam mı?
Masana iki yüz lira bıraktım. Aldın mı onu? Unutma, sınıfta en başarılı çocuk sen olacaksın, tamam mı?
Yok bana bu cihan.
Tembellik nereye kadar?
Adam olmayacaksın sen. Bıktık artık. Buramıza kadar geldi.
Bak Ahmet'im, asla yalan konuşma. Ahlaklı ol. Öğretmenine saygıda kusur etme.
Eti senin kemiği benim hocam. Okusun, vatana millete hayırlı adam olsun. Muz aldım bugün. Koymayacak mı beslenmesine?
Yok bey. Şimdi arkadaşları görür, canları çeker. Olmaz.
Bugün bununla idare et oğlum, olur mu?
Eskiden bir tek çantalarımız yüklü bize. Şimdi ise taşıyamayacakları yükleri var. Siz ne diyorsunuz?